Merhaba, iyi akşamlar. Ee, biz kızımla gezdik, dolaştık, çok da eğlendik. Oynadık, hopladık, zıpladık, ee, dolaştık ve evimize geri döndük. Bu arada neler yaptık kızımla birlikte? Ee, bitkiler topladık. Ee, endemik bitkiler, şöyle ormandan küçük küçük ve bundan kapı süsü e, ben şimdi hazırlıyorum. Bu tamamlanmamış hali bak. Benimle tamamlandı mı sizce? Ee, ben her sene bu kapı süsünü, süsünü hazırlarım. Dilim sürçmesi olmuyor. Olmuyor. <laughs> Ee, hazırlarım. Uğruna inanıyorum. Ee, o nedenle neye inanırsınız? Ee, o enerjiyi, o frekansı çekersiniz. Ee, şöyle her sene şişelerde hazırlarım. Böyle dilek şişeleri. Ben böyle bir şey kullandığımda şişelere atmıyorum. Ee, sonra bir işe yarıyor mutlaka. Ee, bunlar da böyle minicik şişeler. Bunlarda yağ vardı önceden. Ee, dilek kavanozu gibi düşünün. Dileklerinizi yazın. İşte ne bileyim, bolluk, bereket, e, sevgi, huzur, e, neşe. E, onları yazıp böyle rulo haline getirip bu şişelerin içine koyuyorsun. Sonra o kapı süsüne e, bunları e, bir şekilde ekleyeceğiz. E, bir şişede de bu e, ev alındığında da e, eve yerleşmeden bir, e, bir gün önce mi e, konulur? E, bizim kültürümüzde var. E, pirinç, bulgur, e, mısır, tuz, şeker ağız tadı için, e, bolluk bereket için e, çörek otu, nazardan korunmak için çörek otu, e, karanfil. Bu arada karanfilin e, ezoterik anlamını öğrendim. Nazardan korunmakmış. E, istediğiniz e, baklagili ekleyebilirsiniz e, inancınıza göre. E, bir damla da ben böyle yağ damlatıyorum içine ki böyle şey olsun, bolluk bereket olsun, neşe olsun, keyif olsun, güzel sofralar kurulsun, ağız tadı olsun, neşe olsun, e, huzur olsun, sağlık olsun, bolluk bereket olsun, muhabbet olsun e, diye. Bunları da şimdi e, şeye ek, monte edeceğim. E, bu o, kapı süsünün e, nasıl hazırlıyoruz? E, bir taslak e, hazırlar gibi düşünün. E, bunu en kolay şeyle yapabilirsiniz. E, ben kolay kıvrılan bir e, ağaç dalıyla yaptım. E, bir tür çalı bitkisi. E, sarmaşıkla yapabilirsiniz. Sarmaşığı e, Üç kere dolayabilirsiniz. Ee, kullandığım ip şu doğal ip. Ondan sonra onu iyice e, bağlıyorsunuz dolaya dolaya. Ondan sonra orada bir ana kast oluşturuyorsunuz. Ee, ondan sonra onun etrafına e, istediğiniz bitkinin e, böyle tomurcuklu, tohumlu, e, çiçekli e, bitkileri bu iple e, çelenk yapar gibi bağlıyoruz. Ondan sonra çok güzel oluyor. Ee, ben her sene yapıyorum. Dediğim gibi uğruna da inanıyorum. Ee, pozitif enerji veriyor bana. Ee, e, defne e, yaprakları da koyuyorum. E, defne biliyorsunuz sağlığı, bolluğu, bereketi, e, bu arada e, barışı, e, iyi niyeti sembolize eder. Roma'da da öyledir. E, hatta e, tacı kullanılır. E, sembolü odur. Ve defne de nazardan ve negatif enerjiden bizi korur. Şimdi bu şişeleri de böyle eklediğimizde buraya bakıyoruz. Çok güzel bir kapı süsümüz olacak. Bu iple e, dediğim gibi çiçekleri bağlaya bağlaya ama e, tomurcuklarına zarar vermeden çok hoş bir çelenk elde ediyoruz. E, şey, hmm, bu arada Aralık ayında yapılan bu ritüel e, İran kültüründe de farklı şekilde bu arada e, ritüelleri var. E, tam buna benzemese de onu bir gün konuşacağız zaten. E, İranlı bir komşum vardı. Şimdi taşındı, Mehnaz, Farsi. Muhteşem bilgili bir kızdı. Ondan çok şey öğrendim. E, çok değerli bir ruhtu. Melek ruhlum. Çok da özledim onu. E, bu e, koyduğumuz e, e, şeyler, işte tuz, baharatlar, ondan sonra mısır, mercimek ve pirinci yirmi bir Mart'ta ilkbaharın başladığı, yazın başlangıcı ve bereketin e, hayat bulduğu e, ayda e, toprağa serpin. E, bir açık alan bulun ve toprağa serpin e, koymuş olduğunuz baklagilleri. E, Enerji, enerjiniz, dilekleriniz yayılsın evrene, saçılsın ee, ve gerçekleşsin inşallah. Ee, dileklerinizi de, e, dilek şişesindeki dileklerinizi de e, bence denize atın. E, yirmi bir Mart'ta. Umarım tüm dilekleriniz gerçek olur ve e, Allah size tüm dileklerinizi hediye eder inşallah. Sevgiyle, mutlu, mutlulukla, aşkla, huzurla, keyifle, neşeyle muhteşem bir yıla girelim ve e, öyle de olsun, öyle de sürsün inşallah. Şöyle benim çok tatlı e, yılbaşı ağacımın süsü var. E, bir tatlı peri. Şimdi onu da en tepeye takacağım. Ne kadar şeker, bak görüyor musunuz? Güzelliği. Hop. Hepinizin dilekleri hakikaten gerçek olsun. Benimkiler de olsun. Pozitif enerjiyle nice güzel yıllarımız, yaşlarımız olsun. Dostlarımızla, komşularımızla, akrabalarımızla e, çok keyifli, güzel günlerimiz olsun. Sağlıkla. Hep e, bu çiçekleri sararken e, bitkileri e, hep dileklerinizi içinden geçirin. Hatta böyle bence sesli söyleyin e, ki e, evrende canlansın, hayat bulsun. Şöyle bakın. Kapı süsümüz. Dön çocuğum, dön evladım, dön kızım. <laughs> Şöyle bir kapı süsümüz oldu. Kapıda da muhteşem görün-, görünecek. E, komşularınıza da pozitif enerji verecek. E, pozitif enerjiyi yaydıkça çoğalır, güzelleşir, e, ve her enerji bulaşıcıdır. E, sizden bir başkasına da bulaşacak, e, ve birbirimizi desteklemiş olacağız. Bakalım. Bu kız size doğru dönmek istemiyor. Sürekli bana doğru dön-, dönesi var. Çocuğum oraya doğru dön. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.